Kur'an-ı Kerim kendisiyle buluştuğu her şeyi yüceltir. Cebrail aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'i vahyederek meleklerin efendisi oldu. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Kerim indi, o gelmiş geçmiş insanların efendisi oldu. Kur'an-ı Kerim Hz. Muhammed'in ümmetine indi, o en hayırlı ümmet oldu. Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında indi, o ayların efendisi oldu. Kur'an-ı Kerim Kadir gecesinde indi, o gecelerin en hayırlısı oldu. Kur'an-ı Kerim bir insanın kalbine indiğinde o insanların en hayırlısı olur ki hafızlar misali.
Muhammedun Resulullah وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ أَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ تَرَاهُمْ رُكَّعًا سُجَّدًا.
Kur'an'ın indirilmeye başladığı günden bugüne kutsal emanetin tek bir harfini dahi zayi etmeden bugünlere taşıyan Kur'an aşıkları hafızlardan ilham aldık. Evladı Fatihan olan Çorlu'muzda kutsal emaneti yarınlara taşıyacak olan hafızları yetiştirmek için yola çıktık.
İnnehu kâne tevvâbâ.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Bu aşıklar kervanına gözümüzün nuru, amel defterimizin açık kalmasına vesile olan yavrularımızı örgün eğitimle birlikte hafızlık projesine bekliyoruz.